Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir telefon tutacağı yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. Makas, boş bir rulo kağıdı ve boya kalemleri. Hadi başlayalım. İlk önce boş bir tuvalet rulosu alıyoruz. Ee, Belirlediğim yerden çiziyorum ve kesiyorum. Kestikten sonra da boyuyorum. Hadi boyamaya geçelim. Ben bu aşamada keçeli kalem kullandım. Siz istediğiniz renkle de istediğiniz boya kalemiyle de yapabilirsiniz. Ben mavi ve kırmızıya boyayacağım. Hadi boyamaya başlayalım. İstediğiniz desende ve istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben arka tarafını boyamadım ama siz boyayabilirsiniz. Boyama işlemi bittikten sonra da göz çizeceğim. Evet arkadaşlar, gözleri bitti. Şimdi ağzını çizeceğiz. Arkadaşlar üst tarafını e, kesiyoruz. Çünkü telefonumuz dengede durmalı. Evet arkadaşlar, ben kestim. Şimdi telefonu koyup göstereceğim. Evet, böyle oldu. Yani dengede duruyor. Başarılı bir iş. Bunda istediğiniz gibi video, film izleyebilirsiniz rahatlıkla. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bay bay.